Çayırova İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri Gebze'den başlayan ve Çayırova'ya uzanan bir operasyonla fuhuş çetesini çökertti. Yapılan operasyonda yedi şahıs gözaltına alındı. Yabancı uyruklu kadınları yurt dışından bölgemize getiren şahıs için aramalar sürüyor. İddiaya göre Çayırova Emniyet Müdürlüğü Gebze'de hizmet veren bir kafeteryada fuhuş pazarlığı yapıldığı bilgisine ulaştı.
Geniş alın arkadaşlar. Geniş değil mi? İyi olsa.
Bunun üzerine harekete geçen ekipler Gebze'de bulunan kafeteryaya müşteri kılığında gitti. Kadınlarla pazarlık yapıp anlaşan sivil polis ekipleri seri numarası alınmış paralar kullandı. Hayat kadınlarıyla anlaşan ekipler fuhuş mekanı olarak Çayırova'daki bir eve götürüldü. Zanlılara suçüstü yapmak isteyen emniyet güçleri Gebze Mutlukent'te ve Çayırova Şekerpınar'da fuhuş yapılan evlere geldi. Burada düğmeye basan ekipler yedi kişiyi gözaltına aldı. Çayırova Emniyet Müdürlüğü'nde ifadeleri alınan şahıslar sağlık kontrollerinden sonra Gebze Adliyesi'ne sevk edildi. Yabancı uyruklu kadınları yurt dışından getirdiği iddia edilen şahsın bulunması için emniyet güçleri çalışmalarını sürdürüyor.